Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. Evet, son dakika bilgisiyle yine karşınızdayız. Yerli otomobilimiz TOGG nihayet arkadaşlar ön sipariş dönemi yarın itibarıyla başlıyor. Ön sipariş nasıl olacak konusuna gelince arkadaşlar uygulamayla, yeni geliştirilen TRUMORE uygulamasıyla bakın yarından itibaren, yani bu geceden itibaren Apple Store, Google Play ve Apple Gallery'lerde uygulama çıkacak. Şu an girseniz de çıkmıyor arkadaşlar. Yarın itibariyle, yani büyük bir ihtimal on iki sıfır sıfırdan sonra arkadaşlar resmen uygulama indirilecek. Uygulama tabii ki kendi içerisinde sadece e, aracı alıp sahip olmak için değil, kişiselleştirilmiş, akıllı, empatik ve kesintisiz bir kullanıcı deneyimi için e, TRUMORE uygulamasını geliştirmişler arkadaşlar. Ve bu uygulama üzerinden e, ön sipariş oluşturulabilecek ve fiyatına da geldiğimiz zaman arkadaşlar fiyatı Şubat ayında e, açıklanacağının buradan bilgisini verelim. Aslında bu altyapı, bu e, durum arkadaşlar ileride herkesin bu sıfır otomobile ulaşma sorunu, bayilerdeki durumlarla alakalı bir e, bilgi de veriyor sanki. Artık çoğu firmada online satışı daha da hızlı hale getirebilecek e, kanısı ortaya çıkıyor arkadaşlar. Son gelişmeler TOGG cephesinden bu şekilde. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.